Değerli basın mensupları, Fenerbahçe ile Trabzonspor takımları arasında yarın oynanacak olan Ziraat Türkiye Kupası finali öncesi Fenerbahçe Teknik Direktörü Sayın Aykut Kocaman ile Trabzonspor Teknik Direktörü Sayın Tolunay Kafkas'ın ortak düzenlediği basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle iki teknik direktörün maçla ilgili görüşlerini alacağız. Ondan sonra sizlerin sorularına yer vereceğiz. Öncelikle Sayın Aykut Kocaman'la başlayalım. Yarınki maçla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, aktarmaya çalışayım. Sakin ve anlatabildiğim ve dilimin döndüğünce anlatmaya çalışayım. Maçı, öncesini ve önemini. Bir kere önce şu tarafını bir tekrarlamakta fayda var. Ziraat Türkiye Kupası'nın finali oynanıyor. Bu finale kadar gelmiş iki tane takım son derece doğru ve iyi mücadele etmiş, doğru ve iyi maçlar oynamış. Her iki takımı da bu anlamda şahsım adına biraz daha kenara çekilerek kutlamak, önce bir futbol sever olarak boynumun borcu. Tolunay Hoca'nın şahsında Trabzonspor takımını da kutluyorum ve yarın için başarılar diliyorum. Trabzonspor'la yıllardan beri büyük bir rekabet içinde Fenerbahçe takımı. Yarın da bu rekabeti saha içinde kendi meşru alanımızdaki sınırlar içinde antrenör zihni ve yetenekleri, oyuncuların zihni, yetenekleri çerçevesinde, yani meşru alanlar dışında sonuna kadar zorlayacağız. Tahmin ediyorum Trabzonspor'da böyle olacak. Ve ortaya da bunun sonucunda son derece zevkli, çekişmeli, izleyenlere, en azından futbol sever kimliğiyle izleyenlere zevk veren bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Bununla beraber tabii ki çok doğal olarak da Trabzonspor gibi biz de kupayı fazlasıyla hak ederek almak ve müzemize taşımak istiyoruz. Dostane, son haftalarda yaşanan, son yıllarda yaşanan ve son haftalarda yaşanan, Türk futbolunda yaşanan, Trabzonspor Fenerbahçe arasında değil bu söylediğim, Türk futbolunda yaşanan, son haftalarda yaşanan gerginliğin, şiddetin, öfkenin, anlamsız gerginliğin, anlamsız şiddetin ve anlamsız öfkenin ötesinde sağduyunun hakim olduğu, futbolun futbolcular tarafından oynandığı, antrenörler tarafından yönetildiği bir maç olması en büyük temennim.
Sayın Aykut Kocaman'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de Trabzonspor Teknik Direktörü Sayın Tolunay Kafkas'ın maçla ilgili görüşlerini alalım.
Ben de çok kısa duygularımı belirtmek istiyorum. Aykut Hoca'nın söylediğine tamamına katılıyorum. Gerginlikten uzak, hak edenin kazanacağı, dostluğun kazanacağı bir maç olsun diliyorum. Ve şunu da altını çizerek söylüyorum. Kupayı biz de çok istiyoruz. Tıpkı Fenerbahçe takımı gibi. Biz iki Türk takımıyız. Sahada iyi olanın kazanacağı, iyi oynayanın kazanacağı. Maçtan sonra da kim kaybederse maçı kaybedeni tebrik edeceği bir maç diliyorum.
Sayın Tolunay Kafkas'a da çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sizlerin sorularını alacağız. Yalnız tekrar hatırlatmak gerekirse sadece kupa finaliyle ilgili olabilirse sorularınız seviniriz. Buyurun.
Benim sorum Aykut Hoca olacak. Fenerbahçe'nin şu an orta sahada Meireles cezalı, bunun dışında Selçuk sakat. Bir de bunun üstüne Salih'in milli takıma çağrılma durumu oldu. Sanırım bu konuda sizin özel bir talebiniz olmuştu kupa maçı için. Bu konuda ne söylemek istersiniz hocam?
Yani çok kestirme söyleyeyim. Talebimiz oldu. U19 takımından affını istedik. Ancak kabul görmedi. Söyleyecek de çok fazla bir şey yok. Yani kamuoyunun takdirine bırakmaktan başka. Yani Türkiye Kupası finali oynayacağız yarın. Türkiye'deki en önemli iki kupadan bir tanesi. Var olan iki kupadan bir tanesi. Bir tanesi Lig Kupası, bir tanesi Türkiye Kupası. Böyle bir kupada oyuncumuzu oynatmayı çok isterdik açıkçası. Oynatabilmeyi, kadromuzda olmasını ama bunu başaramadık açıkçası.
Israrınız hangi boyutta kaldı?
Mikrofonu beklerseniz.
Ben ısrarınızın hangi boyutta kaldığını merak ediyorum. Yani siz bu konuda hayır bu oynamalı noktasını taşıyamadınız mı federasyona ya da milli takıma?
Ama ya zaten buna gerek mi var? Yani talepler ihtiyaçlardan kaynaklanır. İhtiyacımız olduğu zaman söylüyoruz. Bunlar genç oyuncular. U19 takımı, yani U19 takımında gerçekten oynayabilecek çapta çok yetenekli oyuncular da var. Bu işin başka tarafı bilemeyiz ama illaki ısrar etmek mi gerekiyor? Küçük bir ricanın ya da isteğin kabul görmesi bence daha doğru ve makul olanı ve akılcı olanı bu. İstenir ve yapılır veya yapılmaz, yapılmadı.
Başka sorusu olan? Başka sorusu olan yoksa evet, iki takım teknik direktörüne de çok teşekkür ederiz.
Tekrar başarılar diyorum Tolunay Hoca'ya ve şahsında bütün Trabzonspor takımına.
Ben de aynı şekilde.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.